Şu an DİSK Emekli-Sen Kocaeli Şube Başkanı İbrahim Bey'in yanındayız. Merhaba, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim Uğur Hanım. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Emeklilerin sıkıntıları malum, bitmiyor. Bayram da geliyor. Size bayram ikramiyeleri verdiler mi? Almaya devam ediyor musunuz?
Yok, şu an için verilmesi söz konusu değil ama verilecek. %50 gibi kendilerine göre bir artış öngördüler. Yani 2000 lira, 3000 lira gibi bir rakama tekabül etti. Bizlerin beklentilerin çok altında tabii. Çünkü ülkemiz her gün gün geçtikçe daha fazla yoksullaşıyor, fakirleşiyor. Dolayısıyla açlık sınırının 16 bin lira olduğu bir ülkede emekli ikramiyesini %50 arttırdığım 3 bin lira oldu demek bence çok komik ve vasat bir durum diye değerlendiriyorum.
Ayrıca emeklilerin aldığı maaş 10 bin lira ve üstü. 10 bin lira maaşla geçinebiliyor musunuz?
Şimdi aslında emeklilerin aldığı en düşük maaş 10 bin lira da değil, onun da altında. Mesela 12 milyon emekli Sosyal Güvenlik Kurumu'nun bazı haklarından faydalanıyor. Diğerleri dul ve yetimler. Yani bu 2500 lirayla 7000 lira gibi değişen rakamlarla diğer 4 milyon olan emekli hala o rakamlar arasında hala 10 bin lira alamayan emekliler var. 10 bin lira rakamı zaten çok komik. Bunu bile söylemek demin belirttiğim gibi yani 16 bin lira açlık sınırının olduğu bir yerde ev kiralarının, geçinmenin, iktidarın yapmış olduğu zamlarla insanları çok fazla yoksullaştırdığı bir ülkede 10 bin lira gibi rakamlar çok komik bir rakamlar. Bence seyyanen 8 bin lira, 10 bin lira değil, emekli maaşları en düşük asgari ücretin de üzerinde 25 bin lira olmalı diye düşünüyorum.
Peki bu konuda siyasetçilerden beklentiniz neler? Neler öneriyorsunuz?
Vallahi siyasetçilerden bir kere iktidar partisiyle yolumuz hiç örtüşmeyecek, örtüşmeyecek de, örtüşmesi mümkün değil. Diğer sol ve sosyal demokrat veya diğer partilerinde, ana muhalefet partisi dahi buna politika üretememelerini anlamakta zorluk çekiyorum. Yani yoksulluğun bu derece olduğu bir ortamda nasıl politika üretilmez, nasıl sokağa çıkılmaz anlamış değilim. Dolayısıyla da onları da becerikli, başarılı bulmuyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.